Mekana hoş geldin İlker Efendi.
Artık kim olduğunu biliyorum. Maskeni çıkart da geberirken terletmesin.
O kadar emin olma. Abini nasıl geberttimse seni de öyle geberteceğim.
Bilmen lazım. Anaların, babaların, bir de kardeşlerin damarına basmayacaksın. Basarsan sonun çok kötü olur. Ama bana önce ekibe nasıl sızdığını anlatacaksın. Bu kumpası kuranların adını bana tek tek vereceksin. Çıkar şu maskeni!
Senin ağırlığın devlerle güreşmeye yetmez.
Çıkar şu maskeni Yılmaz! Yüzüme bak! İhanetini bu kara maskenin arkasına saklayamazsın! Çıkar şunu! Yılmaz!